Niye söylemedin Murat? Niye?
Ya niye söylemedin diyorsun? Ya da söyleyecek misin?
Söyleyecek misin?
Sabaha çıkar mıyım belli değil Narin. Ama sen hala Baran'ı soruyorsun. Şimdi inandım. Sen gerçek bir ana olmuşsun.
Yani söylemeyecek misin?
Onun zaten bir anası var. Ben bir günahla nasıl gideyim?
Ya ben böyle nasıl kalayım?
Baran'dan ayrılmak zor değil mi?